Biz niçin oruç tutuyoruz değerli kardeşlerim? Birincisi Allah'ın farzı olduğu için tutuyoruz. Hikmeti sorulmaz. Allah Subhanahu ve Teala Rabbimiz emrettiği için oruç tutuyoruz değerli kardeşlerim. Allah bizden öyle istedi, biz de kabul ettik değerli kardeşlerim. Niçin oruç tutuyoruz? Müslüman olduğumuz için oruç tutuyoruz değerli kardeşlerim. Dinimizin rüknüdür. Dinimizin rüknü, temeli, esası olduğu için bu temeli, bu esası korumamız gerekir değerli kardeşlerim. Niçin oruç tutuyoruz? Resulullah oruç tuttuğu için biz oruç tutuyoruz değerli kardeşlerim. Bizden önceki müminler oruç tuttukları için biz oruç tutuyoruz değerli kardeşlerim. Bizler niçin oruç tutuyoruz? Allah bizi affetmesi için oruç tutuyoruz. Günahlarımıza kefarettir değerli kardeşlerim. on altı saat sürekli ibadettesin. Allah bizi ona kulluk yapmak için yaratmıştır. İbadet gayesiyle biz bu dünyaya geldik. Oruç ibadettir. Allah'ın emridir. Bununla beraber sene içerisinde bizden sadır olan günahlar vardır değerli kardeşlerim. Bu günahlar ikiye ayrılır. Kebair günah, bir de sagair günah. Alimler ikiye ayırmışlar. Kebair günahlardan tövbe etmek için mutlaka ve mutlaka tövbe etmek gerekir. Günahları, yani büyük günahları terk etmek için tövbeye ihtiyaç vardır. Yapmamaya, kararlı olmaya, günahlara dönmemeye azimli bir şekilde duruşunu ortaya koyacaksın değerli kardeşlerim. Bir de küçük günahlar vardır. Oruçlarla, oruçla Rabbimiz küçük günahlarımızı siliyor, bizlerden razı oluyor. Değerli kardeşlerim, Kur'an'ın emridir, Resulullah'ın sünnetidir, ümmetin icmaıdır. Bu orucun faydaları, Rabbimiz dini değerlerimizi dünyevi faydalara bağlamış. Etle kemik gibidir değerli kardeşlerim. Evet, biz ibadet yapıyoruz. Rabbimize kulluk ediyoruz. Rabbimizin emrini kabul ediyoruz. Karşılığı cennettir. Karşılığı mağfirettir. Karşılığı Allah'ı razı etmektir. Ama bedenimize ne kadar faydası olduğunu da bilmemiz gerekir değerli kardeşlerim. Nefsimizi terbiye etmemiz gerekir. Kad efleha men zekkâhâ. Nefis tezkiyesi için, nefis terbiyesi için, nefsini terbiye eden, tezkiye eden, olgunlaştıran kurtuluştadır diyor Rabbimiz. Nefis terbiyesi için en önemli namaz ve Oruçtur, zekattır değerli kardeşlerim, hacdır. Abdest, cenabetten yıkanma, necasetten uzak durma, namaz kılma, dua etme kişinin iradesini güçlendirir. Oruç irademizi güçlendiriyor değerli kardeşlerim. Nefsimizi olgunlaştırıyor. Resulullah diyor ki evlenin. Evlenmiyorsanız oruç tutun diyor. Günaha düşmemeniz için kendinizi oruçla diyor koruyun, muhafaza edin diyor. Oruç bizi koruyor. Biz orucu korumuyoruz. Oruç bizi koruyor değerli kardeşlerim. Resulullah dokuz yıl oruç tuttu sallallahu aleyhi ve sellem. Eşlerine, arkadaşlarına oruç tutmayı emretti. Ve önceki ümmetlerin oruçlarından bahsetti. Bütün müminler tarihte oruç tutmuşlar. Zaten ayeti kerimede kutibe aleykumus siyamu kema kutibe alellezine min kablikum. Hazreti Adem'den Hazreti Muhammed'e kadar inen bütün şeriatlarda oruç vardı değerli kardeşlerim.